Son dakika bilgisi.
Bu akşam olağanüstü bir gece yaşıyor tüm Türkiye.
Alo.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım, dinliyoruz biz sizi.
Meydanlara gelin ve meydanlardan bunlara gereken cevabı hep beraber verelim.
Asker dışarı! Asker dışarı! Asker dışarı!
Bu hain örgütün gerçek yüzünü çok daha önceden ortaya dökememiş olmanın üzüntüsü içindeyim. Bundan dolayı hem Rabbimize hem de milletimize verecek hesabımız olduğunu biliyorum. Rabbim de milletim de bizi affetsin.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir.
Fethullah Gülen hocamıza da
değerli bir insandır, bilge bir insandır.
Aramızda görmek istiyoruz.
Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık.
17 üniversite kurmak için geldiler, hepsini onadım. Bu muydu hainlik be? Okullar için yer istedi, verdik. Devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına bunları biz refere ettik. Ne istediniz de alamadınız. Yani bizim zamanımızda büyüdüğü şeyini ben reddetmem. Doğrudur. Aldatıldı. Rahmetli Özal, Demirel, Ecevit, hatta biz de bu yapıya iyi niyetle destek olduk.
Erbakan dönemine geldiğim zaman Erbakan'ın cemaatle mesafeli olduğunu görüyoruz.
Ve aldandık. Niye? Bakıyorsun tabanda ibadet var. Ortada da ticareti görüyorsun. Tavanda ihaneti tespit edememenin orada zaafı içinde olduk.
FETÖ iddiasıyla gözaltına alındı. Gözaltında öldü. 585 gün geçti. Gökhan öğretmenin FETÖ'cü olmadığı ortaya çıktı.
FETÖ'yle yaptığımız mücadeledeki hataları tekrar etmemeliyiz. Vatan hainleriyle vatanseverlerin ayrımını çok titiz bir şekilde yapmalıyız.
Hakan Özkan, siyasi kadronun A takımının kimler olduğunu merak ediyoruz dedi.
İYİ Parti FETÖ'nün siyasi ayağının araştırılması için meclise önerge verdi. O teklif AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi.
Huylu huyundan vazgeçmiyor. İster ByLock kullanan, ister kontörlü telefon, isterse dumanla haberleşsinler. Zaman asla hiçbir FETÖ'cünün yaptığı yanına kar kalmayacak. Bunun bilinmesi lazım.
Kimin telefonunda olursa olsun ByLock çıktıysa biz bunu hapse atarız. Bunu kamil manada uygulasınlar. AK Parti'nin %60'ı hapse girer. Çünkü FETÖ örgütünü makbul hale bu arkadaşlarımız getirdi. Bugün bakan olanların bile Fethullah Gülen'le yan yana çektirdiği fotoğraflar her tarafta dolaşıyor. Bizim Fethullahçımız başkalarınkinden iyidir. Böyle çifte standartla devlet yönetilmez, kusura bakmayın. Adalet mülkün temelidir.